Ne güzel bir gün böyle. Saat kaç olmuş? Saat 7:30 olmuş. Tamamdır, tarlama gidip çalışacağım. Günaydın bu arada. Bakayım yemeğim var mı hiç? Oo iyi, tamamdır. Güzel elmasları var. 5 tane elmas. Bayağı bir havucum var. Tamamdır, gideyim şu tarlamdan buğdayları toplayayım. Ondan sonra gidip maden yapacağım birazcık. Elmasa ihtiyacım var. 5 tane kalmış. İlk önce şu havuçlarımı toplayayım. Tamamdır, şimdi bunları ekeceğim şöyle. Hop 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 hop. Tamam, ektim. Şimdi bunları toplayacağım. Hop tamam, topladım. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara da tarlacı fakir yazın arkadaşlar. Şöyle şunları toplayayım. Hop hop hop. Tamamdır. Şunları da toplayayım. Tamam, çok az kaldı. Bu da son tarlam. Sonra gidip madene ineceğim. Elmas toplamam lazım birazcık madende. Tamam. Şimdi aşağı ineyim. Hop tamamdır. Şimdi gideceğim, elmas toplamak için kazmamı alayım şuradan. İşte bu benim demir kazmam. Tamamdır. Şimdi aldığımıza göre madene inelim. Hep o madene iniyorum. Bu sefer başka bir madene ineceğim. Bu arada gelince de şurayı toplarım. Orada da buğdaylarım oluşmuş. Başka bakalım buralarda hiç maden var mı? Madenci, madenci. Var mı buralarda maden? Aa, şurada bir maden var gibi. Aa, burada ne böyle? Oh! Dakika. Onlar elmas mı yoksa? Aa, galiba elmas. Oha, şuraya bakın, elmas burası komple. Alalım bu elmasları o zaman şöyle hop. Hop tamamdır, bayağı iyi 5 tane elmasımız oldu. Tamamdır, bunların hepsini toplayacağım şimdi. Oo, bunlar ne biçim elmas? Merdivene benziyor aynı. Neyse bunları da toplayayım. Hop. Hop, bu da bir elmas ama bu başka bir elmas. Bir dakika. Bu sandığa benziyor. Allah Allah, dur bakayım şuradan bir tane sandık yapayım ben. Yoksa bana mı öyle geliyor? Şöyle 3 tane odun kırayım şuradan. Tamam, bir tane daha kıracağım şimdi. Hop hop hop, kırıl bakalım, kırıl kırıl kırıl. Tamamdır, kırdım. Şöyle bir tane crafting table yapalım. Şimdi bir tane sandık yapalım bakalım. Ya da bana mı öyle geliyor anlayamadım ki. Bakalım. Aha, bakın işte sandığın birebir aynısı. Allah Allah, açalım bakalım içinde bir şeyler var mı? Oh, bunlar da ne böyle? Çok güzel eşyalar var burada. Böyle lanetli elmaslar var. 64, 64 ve 32 tane lanetli elmas var. Yani toplam 96 tane lanetli elmas var. Ve böyle garip garip eşyalar var. Bakalım bunlar neymiş? Bir tane elmastan bir çubuk çıktı. Elmastan bir tane fırın çıktı. Bakalım nasılmış bu? Aha, çok güzel oldu valla. Başka ne çıkmış? Elmastan bir tane elma çıkmış. Yiyelim bakalım bu nasıl bir elmaymış. Ne bu? Aa, regeneration verdi yani. Unuttum Türkçesini, neyse. Buradan bir tane saat çıktı. Elmastan bir saat. Oo, bayağı iyiymiş. Bunu satarım. Saat kaç? Saatte 10. Tamamdır, güzel. Bunu da yukarı atalım. Bir tane böyle kılıç çıktı. Bunu yukarıda deneriz. Elmastan bir tane şey makas çıktı. Ne makasıymış bu? Bakalım şöyle. Bir şeyler diyor. Oo, ejderha evden öldürüyormuş diyor bu makas direkt. Oo, Bu iyiymiş, tamamdır. Bu kılıcı da deneriz yukarıda bir hayvanda. Bir tane daha kılıç çıktı elmastan. Oo, bunu da deneriz. Baksanıza bayağı güzel bir şeye benziyor. Elmastan bir tane tabanca çıktı. Ama mermisi yok. Neyse buna da mermi alırız internetten. Başka ne çıkmış? Elmastan bir tane oyun konsolu çıktı. Bakın arkadaşlar çok iyi bu da. Bunu satarız internetten. Benim oyun konsolum yok çünkü. Bir de zırhlar çıktı böyle. Giyelim bakalım bunları nasıl zırhlarmış. Oo güzel kask. Oo güzel göğüslük. Lan etek giydim ben. Hayır etek olmaz, etek olmaz. Eteği çıkar, tamamdır, böyle daha iyi. Çok iyi oldu, çok iyi. Bayağı iyi eşyalar çıktı. Bunları da dışarıda deneriz. Tamamdır. Şimdi aha burada da altınlar var. Altınları da katalım. Şöyle hop. Hop tamam, bayağı iyi. 4 tane altınımız oldu. Aha dakika. Yoksa bu da bir altından sandık mı? Aha bakayım. Elmastan sandık. Altından sandık. Vallahi benziyorlar birbirlerine. Bakalım bunun içinde eşyalar var mı? Oo, şunlara bakın. Bayağı iyi eşyalar çıktı. Coin Gold diye bir şey çıktı. 64 ve 7 tane çıktı. Tamam, bunları satarız. Başka neler çıkmış? Şunları bir yukarı atalım hepsini. Denemediklerimizi şuraya koyarız. Bunları yukarıda deneriz. Tamamdır. Başka ne çıktı bakalım? Aha Block Coin Gold diye zırhlar çıktı. Deneyelim bakalım nasıl zırhlar mı? Oo şunlara bakın arkadaşlar. Altından zırhlar oldu. Altın parçalarından yapılmış. Çok gerçekçi. Tamamdır. Başka ne çıktı bakalım? Bir tane golden altın bir sandık çıktı. Oo kuru kafa sandığı açılıp kapanabiliyor. Bunu beğendim. Bir tane de normal bir sandık çıktı. Küçük bir altın sandık çıktı. Tamamdır, bu da normal açılıyor ama daha küçük bir şey. Bunu da beğendim. Neyse devam edelim şöyle. Bir tane daha kılıç çıktı. Bu da altından bir kılıç galiba. Bunu da dışarıda deneriz. Bunu da koyalım buraya. Bir tane altın ejderha yumurtası çıktı. Tamamdır, buradan bir ejderha çıkacak. Bu burada kalsın, büyüsün burada. Bir tane böyle altından silah çıktı. Pat pat. Tamam, bu bayağı iyiymiş. İşime yarar bu benim. Böyle herkesi öldürürüm diyecektim. Mermisi bitti. Oh! Ejderha canlandı, ejderha. Oh, iyi ki kırdım valla. Burada canlanmasın. Beni yer bu. Yukarıda koyarız bunu geri. Şunu şuraya koyayım. Bir tane de araba çıktı. Dur bakayım nasıl bir arabaymış. Bunu da dışarı koyayım direkt. Bakayım. Aha koyamıyorum valla. Niye koyulmuyor? Tamamdır, koyuldu ama bunun lastikleri falan yok. Onları satın alırız. Önemli değil. Neyse bakalım başka bir şey var mı içeride? Şöyle bakalım. Başka da bir şey yok. Benim şeyim nerede kazma var? Buradaymış. Biraz zümrüt kazalım şuradan. Hop şöyle 1, 2, 3. Burası çok iyi bir madenmiş. Bayağı beğendim. Aha! Başka bir sandık galiba. Bu da zümrüt bir sandık bakalım. Evet, bu da zümrütten bir sandık. Bakalım bunun içinde ne varmış? Oo, şunlara bakın. Güzel eşyalara benziyorlar. Böyle yeşil bir coin çıktı. Baksanıza bayağı dönüyor. Bakın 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 49 tane çıktı. Bunu internette bir satarım bir satarım var ya, aklınız almaz. Tamamdır, bunlar kalsın. Başka bir tane Emerald Apple çıktı. Zümrütten bir elma yiyelim bakalım. Aha yedik. Aa bize şans verdi arkadaşlar. Bayağı iyiymiş. Tamamdır, artık daha ne oluyor şans? Bakalım. 1, 2, yok bunlar pek bir işe yaramıyor galiba. Şansın ne olduğunu anlamadım. Neyse önemli değil, bakalım başka ne varmış. Bu ne? JP Line, bunu da dışarıda deneriz. Aa bir tane daha kılıç var, bunu da dışarıda deneriz. Metal meki mi? Bu ne? Kuşa benziyor bir tane arkadaşlar, bakın zümrütten bir kuş. Tamamdır, bunu da beğendim. Bir tane de araba çıktı. Tamam, bunları denemek için şimdi dışarı çıkalım. Şöyle bakalım nasıl arabalarmış bunlar. Koyalım bakalım. Oh, çok garip, bozuk bir araba bu. Dolandırıldık. Kırıl kırıl kırıl. Bu bizi dolandırdı, bunu sevmedim. Tamam, şimdi bu kılıçları denemek için hayvan bulalım. Aa, burada bir hayvan var. Şöyle vuralım bakalım bu kılıçla. Oy, direkt tek attı, tamamdır. Başka, aha. Kazma oldu sağ tık yapınca. Aa, kazma da bayağı iyiymiş. Bir daha yaptım ve kırıldı. Neyse önemli değil. Şu kılıcı deneyelim bakalım bu nasıl bir kılıçmış. Aha normal bir... Aha bir dakika, bir ses geldi bundan, anlayamadım ben de. Devam edelim bakalım, burada elmasla bir tane daha kılıcımız var. Elmas kılıcı denemek için bir hayvan arayalım. Tamam, burada bir tane inek buldum. Başka şurada da varmış. Şimdi bu kılıcı deneyeceğiz. Vuralım bakalım. Vurduk, bir tane ölmedi. Bir tane daha vuramıyorum, hadi. Vurdu. Oha bu da öldü, iyiymiş. Bu da tamamdır, bu kılıçta özelliği yokmuş. Şimdi Diamond Spectre kılıcı deneyeceğiz bakalım bu neymiş. Uy, patlatıyor bu, direkt tek atıyor hepsine. Şu inekte deneyelim bakalım nasıl bir şey olacak. Sonra da bunu deneyeceğiz. Bunu da merak ediyorum. Neyse şunu da bakalım. Uy, çok iyi patlatıyor. Tamam, bunu deneyelim. Son olarak bunu deneyeceğiz bakalım. Bunu da nereye koyalım? Şöyle yere koyalım bakalım. Ha, böyle bir şeymiş, ne bu? Allah! Zıpladı beni. Hey, bir dakika, suya atlamam lazım. Hop. Huh, atladım valla. Bu trambolinmiş arkadaşlar. Bir anda zıplatıyormuş. Bayağı iyiymiş bu düşman. Tamam, suya düşeyim. Vallahi öldürür insanı var ya su olmasa burada. Bunu da aha kırıldı. Allah Allah, keşke kırılmasaydı. Neyse evime getireyim de şu eşyaları koyayım, sonra da tarlamı toplarım. Şimdi bunları koyalım bakalım neler gelmiş. Böyle 64 ve 32 tane elmas geldi. Bir tane elmas çubuk, bir tane elmas saat, elmas tabanca, elmas Xbox ve elmastan zırhlar geldi. Bu eteği giymem asla bir daha. Bu ejderhayı öldürebildiğini söylüyor. Altın topladık biraz. Elmas 64 ve 7 tane de para topladık. 49 tane coin topladık. Yemek topladık birazcık. Kılıç topladık, altın elmas. Bu da elmas. O iki tane elmas kılıç çıktı. Bir tane yeşil araba çıktı. Bu bozuk bir arabaydı. Kuş çıkmış. Altın kılıç çıktı. Bunu yere koyacağım ve bunlar çıktı. Tamam. Şunları da böyle geleyim, böyle güvenli bir yere koyayım. Ölmeyeceğim. Mesela nerede dursun bu? Şu tarlamın tam ucunda dursun. Hemen gitmişken onu da Toplarım ben. Koyayım tam olarak şu tarlamın içine. Burada büyüsün hem doğarsa da kaçarım vallahi. Ben kalsın bakalım burada. Bu büyüyor arkadaşlar burada. Hemen tarlamı toplayıp kaçmam lazım evime doğru. Şöyle toplayalım tarlamızı. Bunlar vallahi büyüyecek. Allah çıkıyor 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 çıkıyor. Hemen toplayayım şunları. Bir dakika, sakin ol sakin ol. Hemen çıkma yumurtadan. Hop hop hop. Tamamdır ve ektim, kaçıyorum. Neyse arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenmişsiniz. Böyle daha çok video gelirse bu video tam tamına 1000 like atmayı unutmayın. Başkaları görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bakın doğuyor orada, doğuyor. Bay bay.
Didn't even get to cross.